Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte blok saklanbacı oynuyoruz. Ama söyleyeceğim bir şey var. Yalnız bir şekilde. Oğlum şu yılbaşı şeyi çok güzel olmamış mı? Bunu bir inceleyelim. Bu neymiş? Hadi be, hepsinin mi süresi dolar? Dalga geçmeyin aga ya. Dalga mı geçiyorsun? Ya biz de geri... Hı, ne yapıyor bu? Bu aga ne yapıyor bu aga? Aga ne yapıyor? Bu agayı dövmek lazım bu agayı. Şok atlayamam ki. Neyse ben geri dönüyorum. Neyse biz odaklanalım. Acaba yeni şeyler gelmiş midir ya? Onları da oynayabiliriz. Bu ne oğlum? Bayağı bir şey var. Bu ne? Ha yo yo tamam tamam anladım. Hı, bu vardı. Bu blok drop. Ha tamam tamam şey. Tamam bu da vardı. Bu da vardı. Bu da vardı. Bunu şey yapmayayım. Tamam zaten buna gireceğiz. Bu vardı. Bu vardı. Bu zaten yeni gelmiş. Bu vardı. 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 Tamam tamam yeni geldi. O ne oğlum? O ne oğlum? Şunu moren çubuğu sandım. Neyse. Aga ne yapıyor? Oğlum burada en uzağa nereye gidebiliyoruz lan? Bir dakika merak ettim. Şak şak. En uzağa nereye gidebiliyoruz harbi? Ben gidip geliyorum. Arkadaşlar <laughs> en uzağa bulamadım. Eee? En uzağa bulamadım. Eee? Eee? Oğlum düşünsenize lan. Eee? Bu sesi herkes kullanmaya başlıyor. Oha lan. Anca rüyamızda. Da bu niye dondu oğlum? Tamam kendine geldi. Şak şak şaka şak şak. Aa, ben klasiğime gideyim ka. Diş. Oh oh oh.
Şu, şu adam. O, o adam ne yapıyor lan? Evet, blok seçelim. Seçtim. Uy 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 uy. <laughs> Adam geldi benimle birlikte popoşunu kaşıdı. Oo, elvedayla süslen. Ne yapıyorsun? Allah, neydik biz, neydik neydik? Beyaz yoğurt. Oha, yere bakın, yere bakın. Lan beni burada bulsunlar var ya. Aga. Beni burada bulmaları im beni yani bulmaları imkansız gibi bir şey şu an. Oğlum. Beni bulamazlar ki. Dada. Aa, oha, adamı tekte buldum. Görmüyorken bastım vallahi. Risk aldım. Bismillah bismillah. Bakma arkana. Oo. Böyle böyle puan toplayacağım. Oğlum beni arayıcı olarak seçsinler var ya. Onları ne oluyor lan? Bir şey geçti sandım. Elvedayla süslenmiş bir. Ya ne yapıyorsun oğlum? Gerizekalı beni de yakacak. Oğlum bak, şu prizma olsaydım şu adamın gittiği ya. Dur lan. Aslında kimse yok, ben de basayım. Bismillah bismillah bismillah. Git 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 git. Aga o ne oluyor lan? <laughs> Birleşmişler, öldürüyorlar lan. Gitsem mi? Aga gitsem mi? O on sekiz puan ne lan? Bir dakika. Ya kırk beş saniye oldu bekleme süresi. Hoppa. Hmm. Neyse. Aa. Gitti. Çocuk adam gitti. Çocuk adam. Allah belanı.
Ne yazıyor orada? Burada ne yazıyor?
Hayır, on dokuz saniye. Birleşmişler, öldürüyorlar yine. Aga zaman akıl. Zaman yanındayken basayım mı? Bir on sekiz puanlık bastım vallahi. Ne oldu?
Ne oluyor oğlum? Şak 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 şak. Şu an hiçbir şeyden hab... Şu an her şeyden habersiz bana doğru bakıyor. Gerizekalı gibi ayağa kalktım. Gerizek... <gasps> Oo, oğlum nasıl görmediler? Oğlum ödüm pokuma karıştı biliyor musunuz? Beş arayıcı ne oğlum ya? Baba baba A F K taklidi yapıyor. Nasıl seni gidi. Bakın arkadaşlar A F K taklidi yapıyor enayi. Ama yemezler. Yemezler koçum ya. Oy bir dakika kaldı. Oğlum çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Bir dakika. Ah, oğlum. <laughs> Aga, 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 aga. <laughs> Bakınıyor mudur acaba? Nerede o? Neyse. Aa bitti bitti. Ay lay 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 lay. Lay lay. Lay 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 lay. Oo şak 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 şak. Ben yokum. Ey. Ay. Oo şık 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 şık. Oy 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 apiyan apiyan daysi. Ay lütfen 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 hadi. Hayır ya. Dur lan. Ben o adamı bulmazsam. Ya da o İngiliz adam, ben ne yapayım onu? Ben bir kere nasıl olduğunu anlamadan kendime burada operatör yapmıştım ama yaşlar geçemiyordum. Hii, çok saçma değil mi? Oo, rahatlıyorum, rahatlıyorum. Oo. Aa. Ee, ee. Hayır. Hay hay. Çok rahat. Euzubillahimineşşeytanirracim. Çok böyle zor bir yer arıyorum.
Aga ne oluyor? Hoppala. Şak şak kaç. Şak şak öldüm ki. Hadi be. Neyse arayıcı olarak oynayacağız bu sefer. Evet. Şak şak amca. Şak şak. Bu şak şak var ya, bu şak şak. Hı, bir dakika pişman ol- olmak istiyorum. Gezeyim buraları. Nereye saklanabilirdim diye pişman olmak istiyorum. Ben kendimi pişman etmeyi çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Abi bak burada yukarı yer var. Ya senin gibi şarj... Ne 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 ne. Tövbe estağfirullah. Ee, bu zor. Bunu aldım. Onu böyle çok zor bir yere saklanırım yani. Bir dakika. <gasps> Ben o haritayı hayır. O haritayı biliyorum. Bir dakika lütfen. Allah kahretsin. Ben öldüm bile. Ben öldüm bile. Nereye saklanacağım? Ulan buraya saklanıyorum, hadi bakayım. Ne? Hemen boku yedim. Az önce ne iş lan? Aga ben ne yapacağım? Kimse yok.
Girdim. Buraya girdim de burada ne yapacağım ben? Herhalde sadece burada kaçacağım. Burada bir düzgün saklanma. Bu ne oğlum? Çok kötü. Benim böyle müthiş bir yer bulmam lazım. Buraya saklansam aslında. Ya adam yanıma gelmiş. Böyle buraya saklansam. Abi yok yine belli ya. Ama çarem de yok. Biri burada benim üzerime doğru gelirse ben direkt şuraya tüyeceğim. Buranın da üstü yok mu ya? Aslında var. Ben nasıl çıkacağım ama? Mesela şuraya. Nasıl çıkabilirim? <gasps> Abi, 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 abi. Bir de oraya gidecektim. İyi ki oraya gitmemişim. İçimden oraya gitmek vardı. İyi ki gitmemişim bu arada. Has. Aga. Ya ben böyle işi ya. Ama ya oğlum. Bir buçuk dakika dayanamadım ya. Bir dakika kendimi yine pişman edeceğim. Hmm, hello baby. Aba buraya saklanabilirdim. Ee, oğlum burada iyi bak. Ama yok bu göt. Ağzım bozuldu. Ya abi burada bana kötü şeyler hatırlatıyor ya. Aga bu arabanın ben şurasına saklanmıştım hatırlarsanız. Buradaydım. Şu ort içeriye girebilsek var ya mükemmel olur. Mükemmel. Burada da şey yapma vardı. Şuraya şöyle saklanacaktım. Ama şeydi işte, işte. Konuşamıyorum ya. Nereydi lan, kimse beni fark etmemişti. Ben bir yere girmiştim. Şuraya herhalde. Aha bir saklanan var. Kaybettik ki.
Şak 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 şak. He? Mustafa, Mustafa, hen malu hen mila bikalamu malu. Mustafa, Mustafa. Dur lan, bu sefer ben de. O. Abi Luna Park'a oy vermeyen çocuk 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 değildir, adam da değildir. Hadi bakayım. Ee, eh. Oğlum, iyi mi seçtim sizce? Bence kötü bir yer. Ya bu Mustafa. Mustafa çok çakal ya. Az önce önüme direkt pişman olacağım bir şey geldi. Oğlum yine böyle saçma bir yere saklansam. <gasps> Hayır, ben o değilim. Oy oğlum. Beni bulması imkansız. Ya o yüzden şeyde de öyle demiştim. Ya oğlum, eğer ki ben seçilirsem demek ki bulunmayacaktım. Hadi bakayım. Puh. Oğlum oğlum oğlum. Gelme gelme. Ah lan, benim seçtiğim Luna Park. Oo, dört kişi. Puan için yapayım mı lan? Bir tane puan için. Ah, ah. Ya oğlum. Ni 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 ni.
Oğlum bir daha puan için hiçbir şey yapmayacağım. He. Şak şak oğlum. Aga buna binemiyorsam yeminle var ya oyunu silerim. Oyunu silerim. Ya niye ya? Öf. Ya harbi niye binemiyorum? Hocam senin ben da anladın sen. Beni öldürenleri var ya pişman edeyim. <gasps> Buraya saklansaydım ben. Muş ya. Mustafa. Aha buydu. Ulan ben kazandırır mıyım lan? Bulsam da on kişiyi yollayacağım. Bulamayız. Artık zaten umurumda değil vallahi ya. Yüz kere şey yaptık olmadı. Bu da son turumuz olsun. Ee, burada sadece kazanmayı bekleyeceğim. Veya kaybetmeyi. Ne? Ödüm koptu. Neyse arkadaşlar. Ben şöyle gidip videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.